Evet, haberimizde de aktardık. Hava soğuk, daha da soğuyacak. Nezle, gribe dikkat. Çünkü bu sıralar gribe yakalananlar bir türlü geçmemesinden şikayetçi. Hastalık geçmediği gibi sinüzite de çevirebiliyor.
Öksürüyorum, hapşırıyorum, yatıyorum. Geçmedi, geçmiyor.
Bir tuhaf grip var. Çok çabuk iyileşiyor, hemen nüksediyor. Yani uzun sürüyor.
Kaç gündür gripsin Kerem?
3 gün oldu. Boğazlarında tahriş, sesinde kısılma ve tatlı bir burun akıntısı var.
Havalar soğuk, virüsler vücudu ele geçiriyor. Hele ki son zamanlarda grip ve soğuk algınlığı geçmiyor, hatta süründürüyor.
Bir aydır, 1,5 aydır hafifleyip ağırlaşma şeklinde devam ediyoruz.
Bir hafta falan sürdü, antibiyotikle geçirdik.
Eğer sizin de benim gibi boğazınız ağrıyorsa, burnunuz akıyorsa, öksürüyorsanız ve sesiniz kısıldıysa ve bu grip hali 15 günü geçtiyse aman dikkat, çünkü yeni hastalıklara kapıyı aralamış olabilirsiniz.
Uzun süren grip de bizim için problemdir.
Çünkü geçmeyen grip bir süre sonra sinüzite çevirebiliyor.
Sinüzit olmuşsunuz. Hem de şakır şakır sinüzit bu.
Gözlerin içinde, alında, yanakta sıvı birikiyor. Bu sıvı da
burun etleri şişiyor. Sinüsün buruna boşalan penceresini kapatıyor. Bu defa bakteriyel enfeksiyona dönüşüyor.
Yani kemik ağrıları başlıyor. O halsizlik, yorgunluk.
Kış bitene kadar böyleyiz diye kabullendik. <laughs>
Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor?
Mecbur kalmadıkça nezle ilaçlarından, grip ilaçlarından uzak durmamız gerekiyor. Yapmamız gereken mutlaka dinlenmek. Okula gidiyorsa çocuğu okula göndermemek, çalışıyorsa işe gitmemek.
Bir diğeri de kalabalık ortamlardan uzak durmak gerekiyor.
Özellikle alışveriş merkezlerinden uzak durmak, metrobüs gibi, metro gibi toplu taşıma araçlarından uzak durmamızda fayda var. Bol sıvı almamız gerekiyor.